Bir gün Peygamber Efendimiz arkadaşlarına şöyle bir olay anlatır. Yüce Allah, önceki toplumlardan birisine çok mal ve çocuklar verdiği halde Allah'ın buyruklarını yerine getirmezdi. Ömrümün sonuna geldiğinde hiçbir iyiliğinin olmadığını fark etti. Çocuklarını toplayıp size karşı nasıl bir babaydım diye sordu. Onlar da çok iyi bir babaydın dediler. Çok iyi bir baba oldum ama Allah'a kul olamadım. Bundan dolayı öldüğümde beni yakın ve küllerimi rüzgarlı bir günde savurun. Belki bu şekilde yok olurum ve Allah'ın azabından kurtulurum dedi. Öldüğünde çocukları babalarının dediğini yaptılar ama adam yine de kendisini Allah'ın huzurunda buldu. Yüce Allah ona neden öyle bir şey yaptın diye sorunca adam senin azabının korkusundan dolayı bunu yaptım dedi. Bunun üzerine Yüce Allah ona madem benim azabımdan korktun ben de seni affettim buyurdu.